Şimdi mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an kainatın dilidir. İyi dinleyin. Cenab-ı Allah'ın yani kelamı olduğuna, hak kelamı olduğuna zerre miktar şüpheniz olmasın. Kesin kesin zerre miktar. Yani mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an Rabbimin bize bir rehberidir. Yani bir nurudur, bir nimetidir. Hastalığımızın da ilacıdır. Bütün dertlerin dermanı da orada. Dert de orada, derman da orada. Ama size ne öğrettiler böyle? Dinimizi nasıl öğrettiler? Uçma, kaçma, mübarek gitti geldi. Onun haricinde ne öğrettiler size? Hepinizi fasıklar topluluğuna çevirdiler. Hepinizi mürted edip dinden çıkardılar. Bu konuşmama iyi dinleyin. Bakın iyi dinleyin. Zerre miktar niyeti olan, imanı olan, gayreti olan, ilmi olan insanlar imanı tamamlarlar ve setlerini oluşturur. İyi dinleyin. Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'da emir ve yasaklar bütün hükümlerle hükümlü. Emir, yasaklar. Uyarsanız Cenab-ı Allah'ın rahmeti, uymazsanız azabı gelir. Örneğin böyle dünyaca ünlü bir alim kalkıyor, bir ayeti okuyor ve hüngür hüngür ağlıyor, feryadı figan ediyor. En fazla da Fethullah Gülen yapıyordu. Herkes maşallah maşallah ne kadar mübarek bir insan, Kur'an'ın nuruyla gönülü aydınlanmış, gönlü yanıyor. La oğlum o fasıklardan lan. Fasıklardan lan. O şov yaptığına bakmayın. Ben size anlatayım. Kimin Müslüman, kimin gayrimüslim, kimin mürted olduğunu, kimin fasıklardan olduğunu bir önce bir öğrenin. İyi dinleyin. Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'ın bütün hükümlerle hükümlü. Emir ve yasaklar uyarsanız Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelir. Uymazsanız azabı gelir. Kendilerini uyduklarını gösterenler fasıklar topluluğu. Gösterilmez. Gösterilmez. Ben size anlatayım. Örneğin bir ayete inandınız. Direkt fasıklardan. Ya nasıl oluyor, sende çelişki oldu. Hem Rabbimin kelamı doğru. Hem de inanırsanız fasıklardan. Peki inandınız. Bir ayete inandınız. Ve ne oldu? Rahmet yok. Gördüğüne inanırsan ne oluyor? Fasıklardan oluyor. Rahmet yok ki. Ha o ayeti dinledin ve o doğrultuda bir mücadele başladın. Emir ve yasaklar. Cenab-ı Allah'ın emrini yerine getirdikçe içindeki benlik eriyor, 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 eriyor. Kendi aslında özünle buluşuyor, imanı tamamlıyor. Ha ayeti inkar ettin. Ne oldu? İmanın gitti.
Çünkü Cenab-ı Allah'ın kelamı inkar edilmez. Senin ilacındır. Örneğin bir ilaç alın elinize. Bu ilaç bir derdinizin sadece bir ilacı. Ama mukaddes kitabımız kainatın dili ve bütün dertlerin dermanı. Örneğin bir bölgeye gideceğiz. Büyük bir felaket gelecek. Ve o bölgeye gittiğimizi geldiğimizi kimsenin bilmemesi gerekiyor. Kim olursa olsun, isterse evliya olduğunu söylesin. Bunlar benim zikrinde bizi radara yakalatıyorlar ve hükümler zuhuratına sebep oluyorlar. O yüzden yıllardan beri ortadan kaybolurum, giderim, geri gelirim. Bazen bizi gördükleri bölgelerde yaralanabiliyoruz. Set nedir? Set Müslümanlara Cenab-ı Allah'ın emri. Müslümanlar her yerde setini oluşturması gerekiyor. Bütün insanlar hak ettiğini bulsa kıyamet kopar. Siz hepiniz birbirinizin hak ettiğini bulması için gayret gösterin. Örneğin AKP, CHP yok olsun diyor. CHP, AKP yok olsun. Ne oluyor? Hepiniz birbirinizi yok etmeye kalkıyor. Zaten insanlar hak ettiğini bulsa kıyamet kopar. Set, örneğin Alanya'nın Konaklı ilçesine yetişebilmek için bir ağırlaştırılmış müebbet kaç yüz defa pusulara alınıyor. Bu hakikati bilenler o bölgeye girişimi engelliyorlar. Niye? O bölgede güneş doğacak. Nefis azabı, gönül rahmeti görecek. Bakın bu fasıklar topluluğu. Sorarsam biz Müslüman mısınız? Evet, elhamdülillah Müslümanız derler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam seviyor musunuz derler. Sorarsanız evet seviyoruz derler. Halbuki bu görüşler üzerinedir. Görüşler. Görüşler bidat ve nifaklar. Ne kadar rahmet gelse o kadar içlerinde bir canavarı besliyor. Sürekli isterler. Keramet görmek isterler. Mübareklerin hayatlarını onlar bir nevi psikolojikmen kendilerini rahatlatıyor. Örneğin ya falan mübarek böyle bir keramet gösterdi der. Çığlık atar, feryadı fügan eder, ağlar. Ama bu fasıklardandır. Görüş üzerine ve içindeki canavarı besliyor. Ve imanı tamamladığınızı farz edin. Hatay, Alanya bölgesini anlatayım. 2000 yılında bizi çok kötü zorladılar. AKP'liler şeyhleri. Diyarbakır Emniyet Müdürümüz Ali Gaffar Okan'ı kurban olarak alayım derken kendilerini bu ülkeyi insanlığı kurban ediyorlardı. Bedenim patlıyor. Bakın bu o zamanki vücudumda patlama izleri bakın. Telefon, gördünüz mü? Ellerim patlıyor. Hatta doktor dikiş atamadı. Et normal olmayan bir şekilde patlamış. Bembeyazdı. Korktu. Doktorun kendisi korktu. Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. Dedim ki ben dikemem deyince getir inneyle ipliği ben dikeceğim dedim.
Doktor bir şok oldu. Yanımda bir kasap arkadaş vardı. Kerim Usta bizimkinler bilir. Ya dedi ben kasabım dedi, dayanamıyorum dedi. Ellerin sinirlerin görünüyor. Araba kullanıyor. Şimdi de dedi kendi eline dikiyorum dedi. Fenalık geçirdi. Kasap fenalık geçirdi. Dedim ya doktor bey dedim canımın acısından bedenimi hissetmiyorum dedim. Çok ağır şeyler oluyor. Örneğin Alanya'ya yetişebilmek için bir ağırlaştırılmış müebbet kaç yüz defa pusulara alındım. Arkasına 4 tane hayali dosyayla 81 yılla yargılanıp cezaevine alındım. Bu sistemle bunu yok ederek ne kendinizi ve insanlığı yok edersiniz diye Recep Tayyip Erdoğan'ın akrabalarının olduğu yere haber gönderdim. Söyleyin bu savaşı bitirsinler. Buradan öteye bu devlet, bu millet, bu vatan, bu vatanla birlikte insanlık kaldıramaz. Bak iyi dinleyin. Hükmü açıklıyorsun, söylüyorsun. Onlar da diyor ya cezaevinde işkenceyle öldürürsün. Bu görüşler üzerine kendileri göndermiş. Bu sistemi istiyorlar. Bunu yok ediyorlar. Bu Nemrut ve Firavunların mirası. Bunlar hizmetini durdurursanız kıyamet kopar. Her neyse 15-20 gün sonra ölür diye direkt beni orada göreceksiniz. 18 yıl sonra. Bunu babamız diye bir slide var. YouTube'a girin. Şimdi bazı şeyleri açıklıyorum. Siz büyük keramet olarak gösteriyorsunuz. Biz bu durumdan utanıyoruz. Doğru değil konuşmamız. Ne yük boyumu aştı. Yeter lan. Yeter pis beleşçiler. İslam dini beleşçilerin değil. Mübarek uçsa size ne, kaçsa size ne. Sizin gibi salaklar oldukça bunlar türüyorlar mantar gibi. Ondan sonra oraya gidip Allah rızası için bir şey yaptım. Büyük felaketler, virüs, virüsten öteye daha korkunç. Hatta kıyametin kopma durumu var. 18. sene ayağımı oraya attım. Adreslere bakabilirsiniz. Devlet kurumu. Gerek yok zaten, YouTube'a girin orada beni görebilirsiniz. Suyun kenarında Konaklı'da konuşuyorum. Orada firma var. Nefis azabı gönül rahmeti. Ne yapıyor Süleymancı cemaati? Eyvah diyor, burada bir güneş doğacak. Bu güneş ne? Herkes İslam'ın güneşi diyor. Ya güneş ne? Canın candan bağı. Orada merkezi bir trafodan birden yayın başlıyor. Sizin pisliğiniz neyse oraya geliyor. Nefis azabı gönlü rahmeti istiyor. Öyle bir pislik ki ben söylemeye utanıyorum. Tek burada değil. Dünyanın pisliği geliyor. Nefis azabı gönül rahmeti istiyor. Setini oluşturuyor. İnsanlar bir hipnozdan kurtuluyor. Dünya kendini sıfırlıyor. İman cevheriyle bütünleşince ne oluyor? Benim yüküm bir mercimek tanesi kadar oluyor. Ne oldu? Süleymancı cemaati aman ha burayı döndürmesin. Diğerleri dedi ki bu millet bir hipnozun altından kurtulur. Yani sizi fasıklar topluluğu yapmışlar ve yükünüz hafifleyecek. Cenab-ı Allah'ın emriyle direkt bir hipnozdan kurtulup iman cevheriyle bütünleşince güneş doğacak. Göreceksiniz kalan ya. Kim fasıklardan, kim Müslüman, kim gayrimüslim. Bunlar kimseyi kandıramayacak. Kimsenin öz değerleriyle oyun oynayamayacak. Müslümanlar ferasetli olduğu için bunları görecekler.
Görecekler direkt. Bakacaklar yani can yok. Sen bana uyduğun zaman, yani şeytan size vaat verdiğinde aslında olmayanın vaadini veriyor. Bedelinde neyi alıyor? İmanınızı alıyor. İman nerede? Özünüzde. Özünüzde ya. Canınızı alıyor. E ne oluyor? Kedinin fareyle oyun oynadığı gibi karanlığın içinde oyun oynuyor. E ya şimdi bir komutanı devre dışı bırakırsanız ne olur? Ordu heder olur. Ordu heder olursa ne olur? Ülkenin bütünü heder olur. Ha, bunlar diyor bir gün Mustafa Usta'yı bulurlarsa bizim hükmümüz kırılır. Bu ülkeyi yok etmek isteyenler. Dış güçler falan değil. Bunlar Yahudi ve Hristiyanların yüz... Ha, sizin onları bulma hakkınız nerede? Allah.